Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Düz motoru. Öncelikle şundan başlayalım. Düz motor, pic motor ve slx motor. Bu üçü birçok arkadaş içerisinde, ilk başta da başta olmak üzere sanayiciler içerisinde bile neyin ne olduğu belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi düz motor şu şekilde. Motorumuz düz. Şu şekilde karbüratörümüz düz motorun karbüratörü. Manifoldumuz şu şekilde düz motorun manifoldu. Yani slx karbüratörle, Selex'le, S'le hiçbir alakası olmayan motora biz düz motor diyoruz. slx motor zaten biliyorsunuz, slx karbüratör, üstten egzantrikli, e, slx motor olan Tempra motorda denilen o motorun olduğu motorlara slx motor diyor. Peki pic motor dediğimiz olaysa alt taraf normal motor. Tam yıllarını hatırlamıyorum. Misal veriyorum ortalama orta misal veriyorum yılları. İşte doksan beş ila doksan sekiz yılları arasında e, bu motora, düz motora slx karbüratör koymuşlar. Şu karbüratörü koymuşlar. Yani şöyle göstereyim. Nereden anlar? Mesela bunun şeyi otomatik ciklesi yandadır. Kelebekleri üst tarafı şu şekildedir. Vesaire. Şu yan taraf ciklesi şöyle e, yaylıdır. Düz motorun karbüratörü ise şu şekilde daha dikdörtgenimsi. E, şeyimiz nerede? Heh. Dur lan. Şeyimizi bulamadık amına koyayım. Kafam karıştı. Heh. Şeyimiz şu şekilde. E, gaz halatımız şöyle yuvarlaklı olarak geçer. Şöyle direkt normal düz çek kapat tarzındadır. Pic motorda arkadaşlar düz motor bu yıllar arasında e, adamlar, üreticiler buna slx karbüratör takmışlar. Peki düz motora biz slx karbüratör takamaz mıyız? Takabiliriz. Bunun içinde şu şekilde şu karbüratörden şeyden e, manifoldumuzdan lazım arkadaşlar. Baktığınız zaman şu düz mono düz motorun manifoldu, şu S motorun e, biz pic dediğimiz yani S motor oluyor arkadaşlar burada. S motorun manifoldu. Şöyle girişlerimiz düz motor girişi, ancak karbüratörün kafaları e, şeyin, bunda düz karbüratör, bunda slx. Yani tam açıklayamadım, konuşamadım. Olay şu manifoldda yani arkadaşlar. Şu manifoldu bulduğumuz zaman şu düz motor, düz karbüratör yerine slx karbüratörü, üstü slx, altı düz motor ara manifold olarak geçer. Bu manifoldu aldığımız zaman Selex karbüratörü motorumuza takıyoruz ve motorumuz pic motor olmuş oluyor. Pic motor da buradan geliyor. Altı düz motor, üstü e, Selex karbüratör olmasından kaynaklı e, böyle pic motor demişler. Olay bundan ibaret. Yani şöyle gördüğünüz gibi bak, bu buradan yaylı olarak çeker. Ancak düz motorunki şuradan şöyle pimle direkt buradan böyle aşağı doğru çeker. Düz motora Selex karbüratör takmanın olayı da bu şekilde. Ee, başta birazcık kafamda aynı şekilde hem sanayide işte olduğu o taraftan da seslendikleri için böyle birazcık parça parça anlattım ama olay yani dediğim gibi manifoldda şu ara manifoldu bulduğumuz zaman ara manifold altı düz motora uyar, üstü Selex karbüratöre uyar ve istediğimiz gibi bunu kullanabiliriz. Üste Selex karbüratörü takarız, altı düz motora da geçiririz. Devam. Bombala gitsin. Hayırlı günler.